Evet arkadaşlar, Bilinmeyen kanalına hoş geldiniz. Şu anda kamera karşısında Fatih Hasanoğlu var. Hemen ona geçiyoruz. Fatih, sendeyiz.
Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih Hasanoğlu. Yeni görenler için ismini söyleyeyim tekrardan. En son sekiz yıl önce geldiğimiz cin zindanlarının olduğu yerdeyiz. Cin mezarları videosunu çekmiştik burada biliyorsunuz. Arkadaşlar buranın çok gerçekten değişik ve korkunç bir havası var. Bugün yine buradayız ve gelir gelmez buranın buradaki ambiyans, buradaki hava direkt bizi zaten moda soktu ve şu an gerçekten ikimiz de tedirgin bir durumdayız.
Arkadaşlar burada en son çekmiş olduğumuz videolarda çok büyük sıkıntılar yaşamıştık ve burada da izleyemeyeceğiniz görüntüleri almıştık burada. Burası Bilinmeyen kanalın efsane videolarından bir tanesi.
Evet, yani en son sekiz yıl önce geldik. Buradaki yaşadığımız tekrar yaşar mıyız ya da daha fazlası olur mu bilmiyoruz. Şimdi buradan itibaren mezarlık arkadaşlar, şu anda mezarlığın buradayız. Buradan başlayacağız. Videoya bakalım başımıza ne gelecek görelim. Arkadaşlar mezarlık buradan başlıyor galiba. Arka kapısı mı Furkan burası tam bilmiyorum.
Burası aslında ön kapı da köy girişi değil.
Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Şimdi burada daha önce gömülüp de tekrardan canlanan bedenler olduğu burada söyleniyor. İddia bu zaten buradaki. O yüzden cin mezarları diyoruz. Arkadaşlar buradaki zamanında insanlar ölüyor ve artık büyüyle mi? İşte o zaman vampir olayları mı ne gibi durumlar var.
Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de bu geçiyor Fatih ve ben bunu daha önce okumuştuk burası ile ilgili.
Evet. Ve ölüp gömülen insanların tekrardan beden olarak mezardan çıkmaları bu mezarlıkta gerçekleşiyor.
Orayı da birazdan göstereceğiz zaten.
Bak şöyle.
Sen ışığı nereye tutuyorsan ben oraya döndüreceğim.
Arkadaşlar şu anda burada e, aslında bizim aradığımız şey tekrardan hayata dönen, yani mezarda tekrardan canlanan mezarları bulmak ve birazdan bulacağız. Zaten daha önce gelmiştik. Hangisi olduğunu biliyoruz ama hepsini keşfetmediğimiz de var. Yani bu vaka burada beş altı farklı mezarda gerçekleşiyor.
Lan lan lan. Fatih.
Oğlum ne oluyor?
Yukarı tutsana.
Tuttum.
Ne oldu?
Bismillahirrahmanirrahim. Dur, dur, dur. Oh, korktum, dilim dolandı. Oğlum ses geliyor ha. Oğlum bu nasıl ağaç lan?
Oğlum bana bak, yürüme sesi geliyor.
Evet.
Arkadaşlar çamur şu anda olduğumuz yer.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim nasıl melikin. Oha, yanımız mezarlıkmış bu.
Oğlum beni niye korkutuyorsun? Fatih şu mezarlıkta ışık mı çıkıyor? Işık mı var? Ka- Işığı kapat.
Oğlum gözüme tutuyorum.
Işığı kapat. Işığı yere tut. O niye parlıyor o mezar?
Onuna avradını, mezarda ışık var. Dur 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 dur. Dur. Yemin ediyorum.
O mezarda ışık var.
Bir dakika, gözük gözüküyor mu? Kamera görüyor mu? Kamerayı tut.
Yok.
Arkadaşlar ışık tutacağım. Şu mezarda ışık var şu anda. Şurada.
Dur bir dakika. Çek ışığı. Çok az gözüküyor da o mezarda ışık var.
Gel yaklaş, biraz daha yaklaş.
Ya saçma sapan konuşma.
Gel gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Destur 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 destur.
Şu mezarda ışık var. Bak. Kamera görüyor mu?
Yok. Şu an yok. Tut tut tut. Bak şu anda yok. Gel. Gel aşağı. Dikkat et. Bak şu an parlıyor.
Yok, şu an yok.
Evet. Aa.
Oha. O mezar mı acaba Furkan?
Hayır ya burası.
Ama o mezar oğlum yukarıdan da ses. Kuş mu uçuyor, bir şey oluyor Furkan. Oğlum bu ağaçlar baksana şey mi kap?
Bak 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 bak.
Oğlum bir şey oluyor şu an algılayamıyorum ben, biliyor musun?
Oğlum mezardan ışık çıkıyordu, gördün mü?
Evet. İnşallah kamera görmüştür onu.
Yok, çok inceden gördü. Bildiğin mezar parlıyordu ya.
Arkadaşlar o mezara gitmiyoruz. Çünkü o mezarın olma ihtimali yok. Yeni bir mezara benziyor.
Yo, bizim dediğimiz mezar çok daha caminin orada.
Hayır, şimdi ona biz orada bir tane bulduk ya o mezarı. Ama burada bilmediğimiz bir beş altı tane daha mezar var. Onlardan biri olabilir mi diye düşündük.
Olabilir.
Ama bu mezar yeni. Bu olaylar yüz sene seksen sene önce falan oluyor. O yüzden o değildir.
yüz sene önce mi evliya...
Bu arada ışık yanan mezar iki bin on dokuzda vefat etmiş.
E...
iki bin on üç mü?
Arkadaşlar isim çekemiyorum o yüzden.
İsim, isim şey yapmadan. kırk iki doğumlu, iki bin on üçte vefat etmiş. Bu mezarlık çok büyük ya.
O ne?
Ne?
Lan! Birim var orada.
Lan ağacın arkası biri var. Tut tut şuraya tut. Gel.
Dur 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 zoomluyorum. Sen tut oraya. Sabitle.
Tamam. Görüyor musun?
O ne oğlum? Lan! Suratı bembeyaz, görüyor musun? Fatih!
Bismillahirrahmanirrahim. Ağacın arkasından bakıyor.
Görüyor musun?
Görüyorum da ışık çok gözümü aldı benim, senin sendeki ışık. Seçemiyorum tam.
Kapattım. Ben şu an ekranda bariz görüyorum onu. Bak kafayı geri ileri yapıyor.
Gidelim mi oraya?
Gidelim. Yürü. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok çamur burası.
Oğlum gel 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 gel. Gördün mü?
Bakıyorum. Oğlum gene bakıyor. O ne oğlum? Kafası beyaz onun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş. O ağacı bulmamız lazım.
Oğlum hangisiydi o ağaç? Ben kaybettim onu. Bu ağaç mıydı? Yok. Şu an yok.
Değil. Tamam, yol oraya gitmiyor mu zaten? Devam et.
Oğlum ne oluyor ya?
Arkadaşlar çok ışık açamıyoruz, kusura bakmayın. Şimdi mezarlıkta da böyle bir şey çekiyoruz. Hani birisi gelse ne yapıyorsunuz burada dese kimseye laf anlatamazsınız.
Arkadaşlar burası küçük bir köy. Küçük bir köy derken normal bir köy.
Yani normal bir köy, çok eski bir köy bir de.
Çok eski bir köy. Yani şimdi burada bu tür olaylar var. Ee, ama sonuçta bugün biri ölse buraya gömüyorlar. Tabii adam belki dün birisi öldü. Sıkıntı olabilir yani. Gelir görür bizi, ne yapıyoruz bilmem ne. Bu arada o ağaç kayboldu. Gel. Gel buldum.
Buldun mu?
Gel. O mezar olma olasılığı bir mezar buldum. Gel.
Destur, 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 destur. Senin ışığınla gidiyorum şu an.
Görüyor musun?
Neyi?
Mezar taşını.
Evet.
Bu mezar ne tarafa doğru acaba Furkan? Bir tane.
Bu tarafa doğru.
Bu tarafa doğru değil mi?
Ama o mezar mezar taşı dönmüş bu arada.
Şurası.
O büyük bir ihtimal oradan çıktı.
Şu ne?
O mezar taşı bunların hepsi. <gasps> Fatih bir tane daha. Fatih tut tut bir dakika dur. Sakın kımıldatma.
Şurada bir şeyler yazıyor.
Oo bu işte bu. Bunlar.
Bunlar evet.
Bunlar.
Arkadaşlar cin mezarı olma ihtimali olan mezarlar bunlar olabilir. Bu şu ne Furkan? He?
O ne oğlum?
O ne lan öyle?
Taş. Nasıl taş bu ya?
Oğlum nasıl taş bu arada? Oha oynamıyor.
Ağır mı?
Ağır. Oğlum ne biçim taş bu? Aa çok değişik.
Oğlum şu çok değişik ya. İki tane bak. Çok o tarafa doğru tutma bence. Fatih o ağacın...
Furkan gel, şurada bir şey var Furkan. Aç ışığını aç.
Dur bağırma oğlum, bağırma bağırma. Nerede?
Bak. Bak şurada.
Bir dakika.
Bak yok şimdi. Bak kaçırdık. Arkadaşlar şurada bir şey vardı az önce. Şu. Görüyor musun kamera?
Senin tuttuğun yeri görebiliyorum anca. Uh o ne? Tut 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 tut.
Bak o da, o da taş gibi bir şey de o değil. Yok benim gördüğüm hareketli bir şeydi. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oğlum çok, onlar çok eski.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bakayım ve orada o topluluk orada onlar.
Bak birden belirdi onlar.
Şu an mezarın üstündeyim bu arada. Şöyle biraz kenara çekeyim.
Fatih.
Aha Furkan gel.
Ne oldu?
Bak buraya.
Çöküntü.
Çöküntü.
Tamam. Bu doğru yerdeyiz.
Arkadaşlar bahsettiğimiz ışığı aç istersen. Arkadaşlar başından beri bahsettiğimiz buradaki, yani daha önce mezardan çıkan, yani cin mezarları dediğimiz yaşanılan vaka bu şekilde
Oğlum ses geliyor.
çıkmış olduğu için mezardan. Ses geliyor. Ha bak senin arkandan mı da geliyor? Yok.
Işığı tutma.
O mezarlar çöküntü mezarlar, cin mezarları dediğimiz, yani mezardan tekrar hortlayan insanların olduğu yer.
Hatta Fatih ile beraber içine girmiştik. Ee, mezar tahtalarını bizim...
Bak biraz uzaktan çek istersen. Şuradaki farkı da göstereyim. Bak bir de şöyle bir şey var, farkında mısın? Buraya geldik, bak bu bölgede takılı kaldık. Uzaktan bir şey gördük, bu bölgede gördük. Eski mezar taşları burada ve çukur da burada çıktı. Çukurlar çok ilginç. Arkadaşlar şimdi asıl zaten bildiğimiz, yani garanti hangi mezardan çıktığını bize daha önce söylemişlerdi. O mezara bulalım.
Oğlum ses geliyor, ses geliyor. Tutsana şuraya.
Nereden geliyor?
Lan! Bismillahirrahmanirrahim. Fatih!
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum o ne?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Lan bir şey var oğlum orada.
Dur dur dur, gitme gitme, hareket ediyor. Fatih.
Gel gel gel.
Oğlum çok büyük lan.
Furkan.
Oğlum dur, ışığı bana tutma.
Gel gel gel.
Ne oldu?
Arkadaşlar o mezardan
Oğlum bu ne devasa bu?
Gel. Gel.
Bu ne ya? Çabuk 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 çabuk.
Çekiyorum değil mi şu anda?
Çabuk. Oğlum ışığı tutsana. O ne lan?
Yok. Buradaydı.
Oğlum takke var.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir de uzak alsana.
Oğlum bak ses geliyor ey.
Tamam burada takke var. Aha gel gel.
Ne oluyor lan?
Çukur. Arkadaşlar muhtemelen az önce gördüğümüz şey, bak şurayı da çek. Anlayacağınız şimdi. Az önce gördüğünüz şey bu mezardan çıkan biri hala da hayatta olabilir. Çünkü bu mezardan çıkanlar arkadaşlar büyüyle ayakta duruyor. Normal ruha, ruh hali değil. Belki de bunu buraya çeken bir şey var.
Kendi bile olmayabilir.
Bak. Görüyorsunuz. Bu asıl aradığımız, kesin bulduğumuz değil ama bu bulduğumuz büyük ihtimalle ikinci mezar. Çünkü bunun başına az önce büyük ihtimalle insan olduğunu düşünüyorum. Ve onu yine bu mezara çeken belki de bir şey var.
İnsan derken insan bedenine bürünmüş bir varlık.
Ya işte insan bedenine bürünmüş var. Zaten bunlar şey, bu beden ölüyor, ruh gidiyor. Tekrardan bunu canlandırmaları zaten cin mezarları diyor. O yüzden tabir ettik öyle.
Arkadaşlar bunu yapabilen
Hani farklı büyü etkisinde canlanıyor ve aramızda yaşıyorlar. N P C gibi.
bunu yapabilen sadece bir kabile var. O da Kulyas cin kabilesi.
Ve bu mezara da az önce belki onu hala bağlayan bir şey var ki buraya geliyor. Ve o değil de Furkan. Eğer şu anda bilmiyorum nasıl varlıklar bunlar. Bu konuda bilgisi olan birileri varsa yazsın. Çok değişik bir konu bu. Gerçi çok bilgisi olacağını zannetmiyorum birilerinin ama ee, ya bize saldırırsa burada?
Bize saldırırsa ya ondan gider ya bizden gider.
Arkadaşlar çok gel o takkiyi ne yapacağız? Dursun orada, almayalım bence. Bize de yok.
Alacağım.
Bize bir şey bulaşmasın.
Alacağım.
Gittiğimiz yerlerden bir şey almıyoruz normalde biliyorsun.
Almayayım mı?
Bence alma. Arkadaşlar gerçekten çok gerginim ben şu anda. Sen nasılsın Furkan bilmiyorum.
Konuşamıyorum.
Oğlum nereye geldik biz Furkan? Oğlum ormana geldim. Bir mezarlık geziyoruz. Orman çıktı karşımıza.
Bu ağaçlar ne oğlum böyle?
He? Yok ya. Oğlum nereden gidiyoruz Furkan? Gel. Oğlum ne oluyor lan? Nereden girdik buraya? Gel. Lan orada mı? Furkan şuraya bak.
Oğlum ani tepkiler verme geber.
Yok. Furkan yine aynı şeyi gördüm sandım o yüzden. Furkan. Bak ne var burada.
Yeni mezar. Ya bir ya iki, üç günlük falan.
O niye o kadar büyük, uzun?
Bilmiyorum.
Böyle mezar mı olur lan? Çok uzun değil mi oğlum o?
Gidip bakacağım mı?
Oğlum biri bana bak, bizi biri, biri takip ediyor bizi. Hey. Lan!
Lan ne?
Görmedin mi?
Biri mi var? Şu, şu.
Oğlum yüzünü gördüm, yüzünü.
Şuradaydı işte, buradaydı bak.
Hayır, yüzünü gördüm. Yüzünü gördüm ben.
Ben de bir şey görmüş gibi oldum, ağaç sandım ben. Bir, bir şey mi? Birini mi gördüm?
Çık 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 buradan hacı. Çık buradan. Çık lan. Oğlum bir şey yürüyor. Görmüyor musun? Baksana şuna.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi gördüm.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak bak gidiyor gidiyor. Tut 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 tut. Oğlum elleri havaya kaldırıyor. Ne yapıyor lan bu?
Oğlum bana bak, bu az önce gördüğümüz işte bu, bu arkadaşlar mezardan tekrar canlanan biri ama bunun ruhu yok. Sadece büyülerle ayakta bu şu anda.
Tut.
Sadece büyülerle ayakta, bize doğru gelmiyor. Oğlum nereye gidiyor lan? Orada yol yok.
Mezara gidiyor Fatih.
Oğlum burada dolaşıyor o zaman.
Fatih yürü yürü. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Yok oldu. Fatih yok oldu. Fatih.
Buradaydı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan kafayı yiyeceğim. Ne oluyor oğlum?
Şu. Buraya gitti. Gel bak şu otlukların arasına gitti gel.
Lan! Oh!
Oğlum salak mısın?
<laughs> Fatih mezarın üstünde biri var. Fatih gidiyor Fatih.
Selamun aleyküm.
Bak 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 bak.
Koş.
Yürü. Lan yavaş. Koş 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 koş. Oğlum dur dur dur. Çok çamur çok çamur çok çamur.
Buradaydı, buradaydı, burada, burada, burada.
Nerede?
Tamam şimdi buradaydı. Şimdi buradaydı. Gel.
Oğlum düşüyordum az daha.
Ben de düşüyordum.
Bak çok çukurlar var burada.
Ver biraz ben çekeyim ya.
Al ver. Sen çok da yakından gelme.
Hava çok soğuk. Gözükmüyor bu arada.
Fatih gel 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 gel. Fatih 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 Fatih. Fatih.
Bismillahirrahmanirrahim. Furkan kamerada gözükmüyor.
Dur dur nasıl gözükmüyor? Al.
Yok.
Dur bakayım.
Nerede?
Aha, nerede oğlum bu? Lan gitti. Çabuk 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 gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel. Bire bas gene, bire.
Dur, zoom'dasın ha. Dur. Nereye gitti Furkan?
Aha, gel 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 çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Bak. Gene gitti. Nereye gitti oğlum?
Yok, tamam. Arkadaşlar, daha önce çekmiş olduğumuz videoda görememiştik böyle bir şey ama mezar tahtaları dikmişti hatırlayan varsa.
Evet, Fatih ile beraber o e, mezarın, cin mezarının içine girdiğimiz zaman orada bizim kapının dışında bir tane köpek, bir sopa ve mezar tahtaları bir sürü dikilmişti.
Burada da
O videonun linkini de buna koyacağım zaten.
şöyle bu şuraları tutsana Furkan. Buradaydı şimdi, nereye gitti o? Oğlum ben neyden korkuyorum biliyor musun? Bana bak.
Aa, çabuk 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 çabuk. Zoom üç yap. üç. Aa, işte işte gidiyor.
Yok, nerede?
İşte zoom üç.
Hı. Ekran ışığını fullleyin arkadaşlar.
Evet.
Yok, gitti.
Kayboldu, gel biraz yaklaş.
Oğlum, oğlum ben neyden korkuyorum biliyor musun?
Neyden?
Şimdi biz takip ediyoruz ya. Şimdi o insan değil, böyle bir ruhu yok. Acıma hissi bilmem ne falan. Bir saldırma durumu olabilir mi? Gel saldırsa saldırırdı şimdiye kadar. He?
Ama acaba insani olarak mı saldıracak yoksa rahmani olarak mı?
Yoksa hayvani olarak. Ben oğlum ne rahmani olarak nasıl al?
Aa, işte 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 işte.
Bismillahirrahmanirrahim. Gördüm, ben de gördüm. Nerede? Işık nerede?
Ekrana niye dokunuyorsun bu oğlum? Ekrana dokunma.
Gözükmüyor Furkan.
Ben görüyorum şu an.
Dur daha
Işığın şarjı bitti galiba.
kayboldu. Al, aynen şu şarjı bitti. Al.
Şarjı bitti oğlum. Çok çok az ışık yapıyor.
Arkadaşlar bu burası çok sıkıntılı bir yer.
Tamam, al bunu koy cebine.
Etrafı da göstermek istiyorum.
Ama kız gene sonra, çünkü fabrika var ya karşıda, burada sıkıntı yaşamayalım. Onu değil, onu değil, onu değil. Onu kapat. Sarıyor kafanı soldakini. Beni çok patlatıyor.
Arkadaşlar bence burada Furkan yakalanması gereken görüntüyü yakaladığımızı düşünüyorum.
Yakaladık ya, o görüntü gözüktü.
Ya benim merak ettiğim o konuşan bir şey varlık mı bilmiyorum.
Biraz kız
Bak arkadaşlar bu söylentiler bu arada burada çok uzun süredir ve gördüğünü iddia eden insanlar da vardı ama biliyorsunuz bunları bazen kimse inanmaz bu tür şeylere. Ha görülüyormuş falan derler, böyle çok önemsemeden geçilir.
Evliya Çelebi'nin seyahatnamesini de kısa bir anlatayım ben size burada. Ee, Evliya Çelebi seyahat halindeyken bir yerde konaklıyor. Ee, burası olduğuna rivayet ediyorlar. yedi yüz otuz altı yıllık bir cami var burada. Burada cadılar ve cinler birbirine giriyor. Savaşıyorlar burada. Bunu Fatih de anlatmıştı zaten. Ve vampirler vampirlerden de bahsediliyor. Tabii vampir bir mitoloji olduğu için ne kadar doğrudur, gerçek de olabilir bilmiyorum. Burada bunları, bunları normalde atıyorum tüfekle ya da kılıçla öldüremiyorsun. Ee, Fatih kalbine bir şey mi saplıyorlardı bunu?
Evet, bunların kalbine ee, tahta.
Tahta mı?
Evet, tahta saplıyorlarmış. O şekilde.
Kazık, aynen aynen kalbine kazık çakıyorlardı.
O şekilde ölüyorlarmış.
O şekilde ve Fatih ile girdiğimiz
Ve başını da bedeninden ayırmaları gerekiyor.
girdiğimiz o cin zindanı dediğimiz yerde, o cin zindanı diyoruz ya videoda. O zindan orasıydı.
Ve ondan sonra onlar yakılıyor. Bizim girdiğimiz video kendi kendine duruyor bu arada, bir şeyler oluyor.
Küller o yüzden vardı arkadaşlar orada. Ee, bizim anlatmak istediğimiz oydu. O sıralarda bu efsaneyi hiç kimse e, kale almadığı için çok fazla bize mail geliyordu burası ile ilgili. Hatta buradaki o yedi yüz otuz altı yıllık camiye ben daha sonra gelmiştim. Yeni yapıldığı halini falan da göstermiştim. Ama tamamıyla caminin e, orijinal yapısından çıkmışlar. Farklı bir şey olmuş. İstersen oraya bir gidelim.
Furkan arkanda bir şey var.
Ne diyorsun lan?
Bak şu ışıkta tutamıyorum. Diğer elin şarjı bitti. Bir dakika. Az önce bu ağacın buradaydı. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapalım?
Arkadaşlar ben burada yakalanması gereken görüntüyü, yani burada ne görüntülenmesi gerekiyorsa görüntülendiğini düşünüyorum.
Ver bana.
Arkadaşlar burası gerçekten sıkıntılı bir yer. Yani biz burada daha önce iki üç tane video çektik. sekiz yıl oldu. Ama bu şekilde görememiştik ama buradaki varlığını bize hissettirmişti ve şu an burada
Bir şey var.
Bence gidelim.
Nasıl, bu kadar mı?
Furkan.
Ne oluyor?
Ağacın oraya bak. Ağacın oraya bak çabuk.
Ne oluyor? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yürü yürü.
Çok yakın.